O üç x'i alırım. Şöyle daha çok severim arkadaşlar ben altmış on yedi. A S M on alacağım arkadaşlar. Gerçekten A S M on alacağım. Susturucuyu at. Böyle. Bir de A S M on oynayalım bakalım nasılmış. Ha bak burada birini öldürmüş hatta o adam. Evet. Adam hala yok, adam bildiğin toz olmuş ya. Dünyadan silinmiş, yok adam. Hemen aa, varmış başka ne eksik yok, bir şey eksik değil. Oo, bizim alana gitmemiz lazım. Alana topuk. Topuk topuk.
Evet arkadaşlar. Adam var sonunda vallahi koşa koşa bir hal oldum. Alana daha girmedim ama adam var. Adamı ya öldüreyim ya da öleyim. Bakalım. Aha adam. altı yüz on yedi alacağım. Ay çok pis sekti ya silahımız. Onu biri öldürdü mü? Tamam. Öldürdük arkadaşlar. A S M onu, o da birini öldürdü. Ya da öldü, bilmiyorum vallahi, çok karışık. Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın gerçekten. Evet, alana gidelim. Evet arkadaşlar, adam var farmda. Daha yeni gördüm. Gözcü attı hatta. Evet, üç kilimiz var. elli iki kişi kaldı. O alan dışındayız. Alana topuk yapmamız lazım. Aha adam. Ya sıkmayacaktım. Çok kötü oldu. Alan iyi mi vurur bilmem de. Acil. Aha adamlar sıkıyor çok uzaktan. Hadi. Adam var. Araçla ezer miyim? Ezerim. Ezemedim yuh. Adam kaçıyor nasıl ya? Adam aldım. Çok güzel. Araç. Araç vardı adamlarda. O adamlar sıkıyor. Sıkıyor adamlar, sıkıyorlar. Topuk yapmam lazım. Ne? Ya öf. Arkadaşlar adam rushlıyor. Oyun neden bu kadar kasıyor?
Oyun neden bu kadar kasıyor arkadaşlar ya? Çok pis kasıyor. Önümde de adamlar var kötü olan. Topuk arkadaşlar. Hadi hadi araç. Yuh sana araç hadi. Öldüreceğim bizi hadi. O bizim alana girmemiz lazım acilen. Yoksa öleceğiz. Adam var arkadaşlar önümde. Önüme gözcü attı hatta. Üst katta. Benim gelmemi bekliyor ama ben gelmeyeceğim işte. Bak burada. Tamam. Botmuş herhalde diyeceğim, biri daha var. Hadi. Yapma. Yapma işte bu. Oh son anda. Daha zor anlardayız. Biri daha var yok. O da gitti. Oh. Sonunda bir daha gitti. Acil can basmam lazım. Arkadaşlar gelirse ölürüz bence. Aha geldi. Hadi. Rushlamam lazım. Nerede bunun arkadaşı daha yeni arkadaşlar? Daha yeni arkadaşı yok muydu? Yok canım. Adam bildiğin yok oldu. Adam yok. Yuh. Aha adamlar var. Bu video az uzun oldu arkadaşlar maalesef. Arkamdan aha bak bu adam.
Adam ölmedi. Adam ölmüyor. Ha sonunda be. Adam elli mermi yedi, ölmedi adam. Kask, kaç tane kask yeleği vardır ki? Kaç seviye? Loot iyi olur vallahi. Oy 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 oy. Adamın elindekilere bak. Bir adrenalin basayım, bir adrenalin daha alayım. Ha adam var, önüm arka. Önüm arkam sağım sobe. Saklanmayan ebe sobe. Öldük. Arkadaşlar video sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.